6 Eylül gecesi İstanbul Şile Mecidiyeköy'de bulunan bir plaza inşaatında asansörün düşmesi sonucu hayatını kaybeden 10 kişiden birisi olan 28 yaşındaki Vahdet Biçer, Manisa'nın Akhisar ilçesi Sarıçalı mahallesinde son yolculuğuna uğurlandı.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Akhisar Kaymakamı Kaan Peker, AK Parti Manisa Milletvekili Uğur Aydemir, Belediye Başkanı Salih Hızlı ve İlçe Jandarma Komutanı Mete Demir'in de katıldığı cenaze töreni öncesi Vahdet Biçer için evinin önünde dua edildi. Annesi Ayşe ve kardeşi Hüseyin Biçer'in feryatları yürekleri dağladı. Sarıçalı Mahallesi Aşağı Camii'nde Akhisar İlçe Müftüsü Ramazan Orhanlı'nın kıldırdığı cenaze namazının ardından anne Ayşe Biçer fenalaşınca 112 acil servis ekipleri tarafından müdahale edildi. Anne Ayşe Biçer oğlunun son yolculuğunda feryat ederek "Şehittir benim oğlum inşallah, ben yandım başka anneler yanmasın" dedi. Merhum Vahdet Biçer için kılınan cenaze namazının ardından köy mezarlığında 10 yıl önce kanserden dolayı vefat eden babası Recep Biçer'in yanına defnedildi.